Efendim, kendisi de bir gazi olan Sultan Abdülhamid'in büyük hizmetlerinin geçtiği Bahariye Mevlevi Hanesi'nin semahanesine, toplanma merkezine, cem olma merkezine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizim yaşadıklarımızı ve anlattıklarımızı hiç kimse bilmese ve yalanlasa ve bazıları tiyatro dese dahi dünya denen bu sahneyi kuran ve bizi de layık görüp bu dünyanın ve bu kainatın oyuncuları yapan Rabbimiz biliyor. Şimdi 15 Temmuz gecesi bir can verenler var Allah yolunda, bir de yaşayanlar var. Can verenlere şehitler, yaşayanlara ise şahitler, yani gaziler diyoruz. Değerli dostlarım, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Az önce kısa bir biyografimizi sizlere arz ettik. Biyografimizde doğumumuzdan ölümümüze ne yazacak olurlarsa olsunlar ve hangi makamda olacaksak olalım, en yüce makamın şehitlik makamı olduğunu 15 Temmuz gecesi Allah bize gösterdi. Başta söyleyeceğimi en sonda söyleyeceğim. Programı takdim ederken değerli dostumuz dedi ki, küçük bir format değişikliğiyle şöyle bir hale büründü programımız dedi. Ben de diyorum ki 15 Temmuz gecesi kainat çapında bir format değişikliğiyle Allah kalbinde zerre imanı olanlara o mücahede formatını vererek bizleri yollara döktü. Şimdi kızım 15 Temmuz'dan birkaç ay önce bir rüya görmüştü. O rüyayı anlatmadan önce o geceye gitmek istiyorum müsaadenizle. O gece ben de sizler gibi televizyonları takip ederek ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Zaman zaman da telefonlarla büyüklerimden daha önceki hadiseleri yaşamış olanlardan bir takım şeyler dinliyordum ki onlardan biri de şuydu: sabaha kalmaz halk bu işi bitirir. Daha saat 10'du yani. Bunu söyleyen abimin feraseti nasılsa artık tarihi tecrübelerden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama bana saat 10 civarında bu cümleyi sarf etti. Ben de o gece sizler gibi tartışma programlarını ve haber programlarını seyrettiğim esnada bir gazetecinin çıkın dışarıya, eğer sizi engellerlerse deyin ki sen benim seyahat özgürlüğüme mani olamazsın. Filanca kanuna göre benim seyahat özgürlüğüm var. Abdestimi aldım. Ama dışarıda ne olacağını bilmeden abdestimi aldım, üzerime en rahat tişörtümü giydim, en rahat yürüyebileceklerim ayakkabılarımı giydim ve Cerrahpaşa'daki evimden Vatan Caddesi'ne doğru koşmaya başladım. Vatan Caddesi'ne geldiğimde saat 12 civarındaydı ve Allah'a şükürler olsun vatansever polislerimizle birlikte halkımız büyük ölçüde kontrolü sağlamıştı.
Vatan Caddesi'nde valiliğe doğru yürürken iki yaşlı insan önümüzdeydi. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Bir amcayla bir teyze. Çocuklar biz önden gidelim, siz bu vatana lazımsınız, biz şehit olursak zaten siz varsınız. Başladık valiliğe doğru yürümeye. Laleli civarına gelene kadar tekbirler ve salalar. Allah o zamanki Diyanet İşleri Başkanımızdan razı olsun. Tekbirler ve salalarla, minarelerden salalar, bizden tekbirler. Öyle ki boğazlarında zincirleri olan gençler, kollarında künyeleri olan gençler, dövmeleri olan gençler yollarda ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diye tekbir getiriyorlardı. Laleli'ye geldiğimizde çok ilginç bir şey oldu. Laleli'deki tahmin ediyorum mağazalarda çalışan Ukraynalı ya da oradan gelmiş bazı kadınlar da emin olun o kalabalığa katılıp tekbir getirerek bizimle birlikte yürüdüler. Bunun izahı nedir bilmiyorum, Allah bilir. Ama ben 60 yaşlarında bir teyzeyi de Sultanahmet civarına geldiğimizde o kocaman bayrağı nereden bulup getirmişlerse bayrağı tutup bizimle birlikte tekbir getirerek yürüdüğüne şahit oldum. Ve valiliğe geldik. Valiliğe geldiğimizde orada haberi olmayan bir takım askerler vardı. Onlar korumaya alındı ama diğerlerine halk geldiğiniz gibi geri dönün diyerek valilikten de onları püskürttüler. Tekrar tekbir getirerek, bu arada bir polisimizle yan yana yürüyorduk. Bir özel polisti o. Kendisine dedim ki bakın biz size kurşun geçirmez yeleğiz. Silah sizde, bizi de yelek olarak kullanın ama onlara sakın göz açtırmayın. Tekrar geriye doğru yürümeye başladık ve Saraçhane'ye doğru ilerliyoruz. Çok enteresan. Normal hayatta bir silahla karşılaşsak, bir kurşun atılsa korkup bir yere saklanacak olan bizler silah seslerini duya duya ilerlemeye başladık. Vatan Caddesi'ne geldiğimde en arkada olan ben, o gece dışarı çıkanların en korkaklarından biri olan ben, bir de baktım ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne geldiğimde en öndeymişim. Bu arada belediyeye gelirken yanımızda köpekler yürüyor. Hemen sol tarafımdaki bir kızımız siyah giyimli ve sadece tekbir getirip hiçbir şey söylemeyen genç bir hanım hemen şöyle eğildi ve benim sağ tarafımdaki köpeğe su içirdi. Bakın ileride silah sesleri, biz orada yürüyoruz, ne olacağımız belli değil. Hani bazen böyle sosyal medyada köpeklere yardım videoları paylaşıp da sanki vatanı kurtarmış gibi yapıyoruz ya. Asıl o gece bir köpeğe su vermek kahramanlıktır. Asıl ince düşünce odur. İlerlemeye devam ediyoruz. O köpekler bizimle niye geliyordu onu da bilmiyorum.
Saraçhane'ye yaklaştık ve Büyükşehir Belediyesi'nin kapısının önünde yaklaşık 10 kadar asker, ortada bir albay bizi durdurdular. Yaklaşık 30 metre mesafe var. O köpeğe su veren hanım şöyle yaptı. Bu arada giderken birkaç kişi vuruldu kulağından ve yere düştü. Kız şöyle yaptı. O kadar. Omzundan vurdular. Onu daha sonra ben hastaneye giderken bir minibüste şu vaziyette gittiğini gördüm. Muhtemelen gazi oldu. Ve Allah'ın hikmeti, belediyenin binasının üst tarafında da keskin nişancılar varmış ve bizi habire yağdırıyorlarmış. Çok sonradan, aklım başına geldikten sonra, tedavi olduktan sonra ya dedim ki kulağımızdaki o ıslıklar meğerse kurşunmuş. Yani şuradan girse şehit olacaksın, buradan girse şehit olacaksın. Yok. Nasip meselesi. Belki şöyle bir adım atsam şuradaki kurşuna denk geleceğim. Belki böyle bir adım atsam buradaki kurşuna denk geleceğim. Yok. Şehitlik bir nasip meselesi. Şöyle bir şey oldu. Ben de diz çöktüm. Şöyle yaptım. Vurun FETÖ'nün pislikleri diye bağırdım. Der demez öndeki albay havaya doğru ateş açtı. Arkasından tam yere tuttu. Ben de arkamı döndüm. Döndüğüm sırada şuramda bir hareket oldu. Dedim galiba vurulduk yani. Vurulduktan sonra dedim ki <laughs> ya ne güzel bir şeymiş vurulmak yani. <laughs> Yani hayatım boyunca şehitlikten ve vurulmaktan korkan bir insan vurulduktan sonra aa ne güzel bir şeymiş diyor. Çok enteresan. Bir de şehitliğin verdiği hazzı düşünemiyorum. Onu da şehitlere sormak lazım. Onlara da ulaşmak mümkün değil. Sırtımdan vurulunca elimi arkaya attım. Baktım bayağı bir kan gidiyor. Meğerse iki şarapnel isabet etmiş. Sonra delikanlının birisi dedi ki abi dedi sen dedi bayağı kan gidiyor, hastaneye götürelim. Ben de dedim ya Rabbi benden bu kadar dedim. Sonra kendi kendime dedim ki keşke daha ileri gitseydim, daha çok tahrik etseydim de beni şuramdan vursalardı dedim yani. Ben gaziliği yarım kalmış bir şehitliğe benzetiyorum. Ben gaziliği hacca dönmemiş bir umreye benzetiyorum ve o günden beri şöyle dua ediyorum ki ya Rabbi bu kadar günahı ve masiyeti ve hatayı ben şehitlikten başka hiçbir temizleyiciyle temizleyemem. Ben de Allah'tan o günden sonra hep şehitlik diliyorum. Hayat korkulacak bir şey, şehitlik koşulacak bir şey. O yüzden Efendimiz buyuruyor ki silahlı mücadeleden döndükten sonra asıl mücadele nefisle. Şehitler şehit oldu gittiler. Amelleriyle muamele görüyorlar. Allah bizim yardımcımız olsun. Önemli olan gazi kalmak ve gazi olarak hayatı tamamlamak.
Şimdi vurulduktan sonra Haseki Hastanesi'ne geldik. O arada uçaklar uçuyor vesaire. Hatırlar mısınız? Çanakkale'de şöyle bir hadise var. Şehit olmak üzere olan bir yaralı askere arkadaşı su verirken o yaralı asker diyor ki, filanca arkadaşıma ver, ben zaten öleceğim. O yaşayacak, yarası hafif diyor ya. Ben bunu Haseki Hastanesi'nin acil servisinin önünde yaşadım. MR sırasına girmişiz. Bana serum takmışlar. Ondan sonra üzerimdeki elbiseyi çıkarmışım, kanlı vaziyette yanımda duruyor. MR sırasında en öndeki kişi dedi ki, arkadaşımızın başı benimkinden beter dedi. Önce onu alın dedi. Yani bugün acillere gidip kavga ediyorlar ya hani ben, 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 ben diye. O gün ben yoktu yani. O gün biz ve o vardı. Bu sahneyi biz Haseki Hastanesi'nde yaşadık. Sonra enteresandır, telefonumun güncellemesi tuttu. Evi arayamadım. Baktım hastanede sıfır olan şarjım 1-2 olmuş. Can havliyle Bursa'da kayınvalidemin evinde olan çocuklarıma mesaj attım. Dedim ben hastanedeyim, merak etmeyin dedim. Bir de fotoğrafımı attım. Tabii ben o durumu hafif görüyorum ama <laughs> evdekilerin o kanlı çamaşırımı gördüğünde ne düşüneceğini bilmiyorum. Onlar da çok merak etmişler. Sabah yaklaşık 4 civarındaydı. Doktora dedim ki ben gidiyorum dedim. Dedi ki ya dedi müşahede altında tutmamız lazım sizi. Dedim ben çok yoruldum. Ve o arada zaten köprüde olaylar devam etti vesaire derken ben pansuman yapılmış vaziyette eve geldim. Şimdi birkaç ders çıkardım buradan. Hani arkamda gördüğünüz ilham veren hikayeler yazıyor ya, programın başlığı, formatı o. Eğer ilham veren insanlar olsaydı bu programın adı, derdim ki beni konuşturmayın, benim haddim değil ilham vermek. Ama gerçekten de 15 Temmuz ilham veren bir geceydi. Kimlere ilham veren bir geceydi? Yeni nesle ilham veren bir geceydi. Bizlerde de hepimizde o gece dışarı çıkanlarda birer hikayesi olmasına sebep oldu bu 15 Temmuz girişimi. Her darbeden sonra eminim halkımız demiştir ki artık bundan sonra darbeye cesaret edilmez. 15 Temmuz'dan önce de öyleydi ama oldu. Allah'a şükürler olsun ki Rabbimiz bizi onların karşısına etten bir duvar örerek, silahsız vaziyette çıkararak bizlere şunu söyledi.
Hani tarihte, özellikle İslam tarihinde rastlıyoruz ya savaş hadiselerine. Nice az topluluklar vardı ki nice çok topluluklara galip gelmiştir. Rabbimiz ayetlerinde de yazıyor bunu. O gece gerçekten de nice silahsız az insanlar, nice silahlılara, tanklara, toplara Allah'ın yardımıyla karşı durdular. Hani sahabe döneminde, Efendimiz Aleyhisselam döneminde şöyle bir hadise var biliyorsunuz. Savaşa gidiliyor ve iki sahabeden iki kişi savaştan geri duruyor bir bahaneyle. Ve yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 2 ay kadar ayet inmesini bekliyorlar ki gidememelerinden kaynaklanan hüznü ve tövbeyi Rablerine kabul ettirsinler. Tekrar bugüne dönüyorum ve şunu söylüyorum. Demek ki Allah yolunda mücadele etmek ne kadar istenilesi ve Allah istediğinde ne kadar kolay olası bir şeymiş ki benim gibi en zayıf imanı olanların dahi kalbinde o gece bir mücadele hissi doğurdu. Allah gerçekten de kalbimize bir format verdi ve o formatla biz o mücadeleyi verip en azından çocuklarımıza böyle bir hadise oldu, çocuklar maalesef biz bankamatiğe koştuk. Böyle bir hadise oldu, maalesef pencereden alkışladık deme utancını Allah bize yaşatmadı. Başta anlatacağım şeyi sonunda anlatacağım demiştim. 15 Temmuz'dan birkaç ay önceydi. Kızım geceleri korkulu rüyayla uyanırdı. Ve uyandığında ben sorardım, kızım hayırdır ne gördün? Baba askerler geliyor derdi. 15 Temmuz'dan sonra o rüyalar kesildi. Ve kızıma sordum yakın zamanda. Kızım dedim, o gece başka ne gördün? Baba dedi, sen diz çöküyordun ve kollarını açıyordun, askerler de seni vuruyorlardı dedi yani. Cenab-ı Hak malum etmiş. O günleri bir daha yaşamamak için nesillerimiz bunu çok iyi bilsinler. Bizim bu hadiseye, bu darbeye tiyatro diyenlere söyleyeceğimiz hiçbir söz yok. Şahit olarak duruyoruz zaten. Demek ki Allah dilediğinde bizleri nice zalim toplulukların karşısına silahsız vaziyette dikip davasını devam ettiriyor. Bir gecede diniyle oynayan bir teröriste ve onun adamlarına memleketimizi zindan eden ve o hareketi bir gece yerle bir eden Allah, nurunu tamamladığında hangimizi hangi vazife için kullanacağını en iyi bilendir. Önemli olan öyle bir gün geldiğinde o günü yaşadığımızda o güne hazır mıyız, değil miyiz? 15 Temmuz'dan günler sonra bazı insanlarla konuştum.
Şehit olamadıkları için üzülüyorlar. Bazı insanlarla konuştum, gazi olamadıkları için üzülüyorlar. Bazı insanlarla konuştum, dışarı çıkamadıkları için üzülüyorlar. Bazı insanlarla konuştum, keşke sizin mücadelenizin verildiği yerde olsaydık da biz de sizin yaşadığınızı yaşasaydık. Nereden nereye geleceğim buradan? İnnemel a'malü binniyat. Ameller niyetlere göredir. Eğer ameller amellere göre olsaydı yanmıştık. Niyet kötü ama amel iyi değil. Demek ki dedim ki her karşılaştığım bu insana, sen şehit olmayı arzu ediyorsan Allah sana böyle muamele edecek. Sen gazi olmayı arzu ediyorsan ve pişman oluyorsan Allah sana böyle muamele edecek. Sen dışarı çıkmadım diye üzülüyorsan Allah sana ona göre muamele edecek ve umulur ki herkes niyetine göre Allah'tan bir karşılık görecek. Bugün bu hadiseleri anlatmamıza vesile olan değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizler de o kadar işiniz varken gelip bizleri dinlediniz ve bizler de umarım ki anlattığımız şeylerle sizin o görmediğiniz yerlerde yaşadığımız her bir hadiseye şahit olursunuz ve şunu düşünürsünüz. Sizler de ben de. Dün şöyle bir cümle okudum. Diyor ki Allah'ı hakkıyla sevin. Allah'ın yerini hiç kimse dolduramaz ama Allah herkesin ve her şeyin yerini doldurur. Umarız ki Allah'ı layıkıyla severiz ve onun sevdiği olarak en sevdiği yerde, en sevdiği zamanda, en sevdiği insanlarla ve en sevdiği mekanda meleklerin gül yüzlerine baka baka canımızı Rabbimize teslim ederiz. Sizlerin huzurunda bir kez daha diyorum ki Rabbimiz şehit olmayı arzu etmeyi nasip etsin. Eğer evlatlarımız da şehit olmak istiyorum dediğinde aman yavrum diyenlerden eylemesin ve kalbimizden şunu desin: Ya Rabbel Alemin, şehadet çok yüce bir makamdır. Biz peygamberlerle beraber olmak istiyoruz. Umarız ki sen bize şehadeti nasip edersin. Ve hiç şehit olmasak umarız ki Rabbimiz bizleri şehitlerle aynı yerde, mekanda ve makamda haşreder. Hepinizi bir kere daha muhabbetle selamlıyor ve diyorum ki bu tür geceleri yaşamamız şart değil. Şu an son derece imkanlarımız geniş ve Allah için çalışmak ve adam yetiştirmek için imkanlarımız son derece sınırsız istersek eğer. Her şeyi devlet yapamaz. Adamı, insanı biz yetiştireceğiz. Ve şu an gördüğüm kadarıyla fatihler doğuracak anneler ve o anneleri Fatihler yetiştirecek babaları da hamdolsun bu salonda mevcut. Kim bilir hangimizin evladı yarın bir gün Allah böyle bir şeyi yaşattığında hangi kahramanlıkla Allah'ın nurunu tamamlamasında kilit rol oynayacak. Allah gönüllü olarak davasında olanlardan nasip etsin. Allah'a emanet olun.